Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bulutlu bir çarşamba sabahından. İnşallah yağmur yağmaz bugün ya. Yine bir maslak yapacağız. Dün işleri halledemedik. Gidelim bakalım bugün nasıl bir yolculuk olacak. Dün zombi gibiydim. Bugün daha da beter.
Çok rüzgar var ya.
Ne yapıyor? Foto mu çekiyorlar? Ruhsat da lazım mı? Tik ehliyet yeter mi?
Ehliyet yeterli. Kolay da mı?
Ha, şu ehliyet kolaydı da ruhsat burada.
Tamam, sadece ehliyet alman yeter. Değişik bir cüzdanmış ya.
Ya kullanışlı diye aldım, hiç kullanışlı değil ya. Baksana. Alabilecek misin? Şunun arkasındaki. Hah. Böyle güzel gibi gözüküyor, internetten aldık ama çok da kullanışlı değil.
Bu motor binlik mi?
Aha. H P dört.
Tamam. İyi günler, iyi yolculuklar, teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Hatta müsaaden olursa kameram açık paylaşmak isterim. İstersen yüzünü kapatıp paylaş. Yani tamam.
Ya kapatıp paylaşırsan olur da.
Bak hani burada kamera da kaydediyor. Herkesin huzurunda sana teşekkür etmek istiyorum bu kibarlığından dolayı.
Rica ederim, estağfurullah.
Keşke bütün polisler senin gibi olsa ya. Vallahi bak yemin ediyorum o kadar hani şu racinglere karşı tutumlarından o kadar hani yıldık ki.
Teşekkür ederim.
Allah senden razı olsun.
Ben de motorcuyum ya.
Allah senden razı olsun. Hayırlı bayramlar sana şimdiden.
Teşekkür ederim. Ne demek. Kusura bakma, çok yüzüne bakamadım işten.
Estağfurullah, estağfurullah.
Kolay gelsin abi. Olur mu? Tamam abi. Instagram'ın adı ne?
O G Z altmış bir. Nereye gitti?
Önden şey
O G Z altmış bir Motovlog Instagram, YouTube'da O G Z altmış bir. Ben gidiyorum. İşte adam ya adam. Keşke herkes böyle olsa ya. Yemin ediyorum.
Ehliyet alabilir miyim?
Neyse yoğun tutmayayım adamı. Müsaade de etti. Yüzünü kapatıp paylaşmama izin verdi.
Adam ya bak, gördün mü? Durdurdu. Gayet kibar bir şekilde sordu. Ben de kibar bir şekilde söyledim. Yani olması gereken bu ya. Hani gerek yok böyle değişik değişik üsluplara, şeylere. Özellikle bunu paylaşacağım bakın. Hani örnek olsun diye. Hani böyle beni polis düşmanı falan ilan ediyorlar işte. Böyle polislerin yemin ediyorum başımın üstünde yeri var ya. Geldi merhabalar dedi, ehliyeti alamıyor. Tabii ki bu kadar. Hop sen sağa çek, ehliyet ver bak. Böyle de bak, doğrusu bu. Böyle olabiliyormuş. Allah Allah yardımcısı olsun. Allah bütün işini rast getirsin. Keşke bütün polisler de vatandaş da üslupları böyle düzgün olsa. Kardeş kardeş geçinsek gitsek.
Mesela bak aklıma gelmişken şunu da söyleyeyim. Mesela şimdi bu minibüs girdi, emniyet şeridinden gidiyor. Belki polis, belki değil, kuralları çiğniyor vesaire. Bizi ilgilendirmez kardeşim. Biz trafik polisi değiliz. Yani trafiği denetleyen kişi, şahıs biz değiliz. O yüzden bazı motorcuları görüyorum. Bakın arkadaşlar, hani bu sefer motorcuları uyarıyorum, öyle söyleyeyim. Hani daha anlaşılır olsun. Geliyorlar buna, yapışıyor arkasına, korna, selektör, çekilsene, yasak bilmem ne. Ya kardeşim bize de yasak. Ya kaldı ki hani bize de yasak olmasını geçtim. Sen trafik polisi değilsin, sana ne? Adamın belki acil işi var vesaire, bilemezsin. O yüzden sen polis değilsin, polislik yapma. Motorcu kardeşlerime sesleniyorum. Hani kendi işimize bakalım biz. Biz neyden sorumluysak ona bakalım. Yeterince trafik polisi var. Trafik polisinin işine burnunu sokmaya gerek yok. Mesleğin neyse onu yap kardeşim. Bırak sen. Trafik polisliği yapma. Trafik polisiysen trafik polisi yap. Hani ne bileyim. Yani motorcuysan, sürüyorsan, kuryeysen kuryeliğini yap. İşte gezmek için çıktıysan normal kurallara uy, sür git. Ha bu arada şey konusuna da gelelim. Mesela polisler motorculara neden böyle davranıyor? Polislerin bize böyle davranmalarının büyük sebebi, yani büyük bir sebebi yine biz motorcularız. Biz motorcular derken hani o viral videoda moto şey e, Akrapovic ceza viral videosunda da nasıl mesela söylediğimde diyordum ya hani polis teşkilatından işte bu gibi polisler polis işte Türk polisinin adını kirletiyor vesaire diyorsam, bazı motorcular da böyle maganda maganda hareketler yapıyorlar. İşte gereksiz böyle riskli, trafiği etrafı rahatsız eden, trafiği tehlikeye sokan hareketler yapınca e bu sefer e bunları yapan da kim? Spor motor sürenler. E bu sefer polis de şey yapıyor. Hani spor motor sürenlerin Sallıyorum işte on taneden dokuzu böyleyse onuncuya da bu yani yapmaması lazım. O ayrı bir konu. Ama adamlar da bir noktada, bir noktada bakın tamamen haklı demiyorum. Bir noktada onlarda da bir haklılık payı var. Kral sen böyle emniyet... Oha, emniyet şeridinden geri geri geliyor ya. Yaktı dörtlüleri. Vazgeçti, bu trafiğe girmeyeyim diyor. Tıra da yanaşmayayım fazla, bak geri kayıyor. Bak şu Zoe katletti trafiği mesela. Vallahi ya keyfim yerine geldi. Polis sağ olsun. Mesela bak o O polis mesela ehliyeti aldı, baktı. Ruhsatı da istiyor musunuz diye sordum. Dedim burada hani istiyorsan vereyim gibi. Yok dedi, gerek yok, hani şüphelenmedi, bakma ihtiyacı, hani bakma ihtiyacı da duymuş olsaydı hani hiç oflaya puflaya yapmazdım. İnan o kadar böyle sev, çünkü adamın görevi o. Hani şüphelense, kontrol etmek istese diyeceğim ki buyurun, buyurun memur bey, bakın, hani inerdim verirdim, alırdım verirdim. Buyurun memur bey derdim. Çünkü hani ya üslup böyle, hani şey demiyorum, hani beyefendi hoş geldiniz değil. Hani kardeşim hoş geldin de diyebilir. Hani demek istediğim şey illa şey değil. Hani resmiyet açısından demiyorum. Yani samimi de konuşabilir, hiç sorun yok. Hani düşmanca tavır takınmaları beni rahatsız ediyor. Gelirdi mesela, hani kardeşim derdi, bir ehliyet ruhsat alabilir miyim? Tabii ki, seve seve. Benim bütün derdim, demek istediğim o. Vallahi o kadar hoşuma gitti ki. Bugün de kandil galiba, mübarek kandil günü, benden ne dua aldı Allah. Ne muradı varsa versin. Oğlum bunu ezerler burada ya. Mesela bunların da buraya çıkması yasak olması lazım. Bilmiyorum kanun nasıl. Ama yasak olmalı. Bizim arkadaş mı diye baktım da Aprilia değil.
Uzak geçiyorum ki şimdi başka egzozu sağ tarafta ya, birinin solundan böyle yakın geçtim mi acayip aklını alıyor bunlar ya. Instagram'da var ya, fuu diye bir geçiyor yanından. Hani sağından geçtin mi yine korkutucu, ürkütücü de sol yakınından geçtin mi daha bir başka oluyor.